Herkese iyi pazarlar. Ee, bu hafta aslında kovid on dokuz ilişkili olmayan bir video çekmeye karar vermiş ve videoyu da hazırlamıştık. Ee, çok önemli bir rehber tartışacaktık diyet ve kanser ilişkisiyle ilgili. Ancak ne yazık ki bu videoyu çektiğimiz şu saatlerde e, Sağlık Bakanımız vakaları duyurdu ve yeni vaka sayısının bin beş yüz sınırına e, yaklaştığını gördük. Birkaç zamandır zaten böyle bir gelişmeyi bekliyorduk. Çünkü ne yazık ki insanlarımız, ne yazık ki yurttaşlarımız yeni normalden eski normalin aynısını anladılar. Oysa adı üstündeydi. Bu yeni normal bir durumdu. Eski normali yaşamaya devam etmek duyarsızlığı ve sorumsuzluğu gösterdiğimiz için bir anlamda ne yazık ki vaka sayılarımız artmaya başladı. Bu kötü haber. Bir kere tekrar ve tekrar ve tekrar hatırlatmakta büyük fayda görüyorum. Bir, bir kere virüsü taşıyıp da bulgu vermeyen insanlarla olan bulaş, virüsü taşıyanlara neredeyse benziyor. Yani siz hasta birinden nasıl kaçıyorsanız karşınızda tamamen sağlıklı görünen birinden de kendinizi sakınmak zorundasınız. Bu çok önemli, çok temel noktalardan bir tanesi. İkincisi, Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği o açıklamaya falan boş verin. Bulgusuz taşıyıcıların oranı birçok çalışmada yüzde kırkları, hatta kimilerinde yüzde seksenleri buluyor kovid on dokuz pozitifler arasında. Bu ne demek biliyor musunuz? Karşınızdaki herkes kovid pozitif adayıdır. Sürü bağışıklığına kesinlikle güvenmeyin. Sürü bağışıklığı yüzde yirmi otuz diyenlere sakın inanmayın. Çünkü tamamen sürü bağışıklığına çalışan İsveç'te bile gelinen noktada bildirilen rapor yüzde yedi nokta ikidir. Yani toplumda geçirenler, gerçekten bizim bilmediğimiz çok sayıda hastalığı geçiren var ama sizin hastalığı geçirmiş olma ihtimaliniz demin de söylediğim gibi yüzde dört beş, hadi bilemediniz yüzde ondur. Dolayısıyla ben zaten bunu geçirdim gibi bir e, yaklaşım kesinlikle ama kesinlikle doğru değildir. Bakın, bu alınan önlemler, alışveriş merkezinde ölçülen ateş e, ve bir takım başka e, önlemler, bunların hiçbiri eğer siz önlem almazsanız sizi korumaz. New York'ta yapılan çalışmada beş bin yedi yüz hastanın yüzde yetmişinde hastaneye başvuran üstelik hastanın yüzde yetmişinde ateş yoktu. Dolayısıyla o ölçülen ateşler sizi kovid on dokuzdan korumaz. Altını çizerek söylüyorum. Bu işte bir süper taşıyıcılık kavramı var. Ve bu kavram çok net. Kimileri nedenini bilmediğimiz bir şekilde bu virüsü çok hızlı ve onlarca kişiye birden bulaştırabiliyorlar. Bunlardan birine denk gelme ihtimaliniz oldukça yüksek. O yüzden karşınızdaki herkes potansiyel kovid on dokuz taşıyıcısıdır. Bundan akıllanmayan ülkeler, buna dikkat etmeyen ülkeler daha birinci dalgayı bitirmeden birinci dalgada ikinci piki yaşadılar. Mesela bunlardan bir tanesi gerçekten İran'dır. İran e, sorumsuz davranmanın bedelini birinci dalga henüz bitmemişken, birinci dalga bir pik yapıp aşağı inmeye başlamışken yeniden bir ikinci pikle karşılaştı. Bu kulağımıza küpe olmalıdır. İtalya, Almanya gibi normalleşen ama vaka sayıları artmayan ülkelerde yapılan önlemleri, insanların davranış biçimleri, bunlara lütfen bakınız. Eğer onlar gibi davranmazsak, eğer maske takmazsak, eğer sosyal mesafeyi korumazsak, eğer elimizi yıkamazsak, eğer karşımıza saygısızca yaklaşıp ağzımızdan tükrükleri saçarak yüksek sesle konuşursak bu virüsün e, ülkemizi terk etmeyeceği ortada. Bu virüsün bu zamana kadar bulunmuş bir tedavisi yok. Bu virüsün bir aşısı yok. Elimizde olan sadece kendimizi korumaktır. Vakaları böyle kontrol ettik. Bu yöntemleri terk edersek bu vakaları düşürme şansımız yok. İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nde yapılmış net bir çalışma var. Toplumun en az yüzde ellisi sosyal mesafeye uymazsa, toplumun en az yüzde ellisi maske kullanmazsa bizim bu hastalığı, virüsü, yayılımını kontrol etme şansımız yok. O kadar net bilgiler var ki mesela yirmi altı bin kişi üzerinde yapılan bir çalışmada yüz yetmiş iki farklı çalışmanın bulguları. Eğer siz aradaki mesafeyi bir metreden daha uzağa açarsanız karşınızdaki kişiyle bulaş ihtimali yüzde on iki nokta altıdan yüzde iki nokta altıya düşüyor. Eğer siz maske takarsanız bulaş ihtimali yüzde on yedi nokta dörtten yüzde üç nokta ikiye geriliyor.
Gözlerimizi korumak zorundayız. Gözlük takarsak yüzde on altıdan yüzde beş buçuğa düşüyor. Lütfen bu kurallara uyalım. Aksi halde yeni normalde normalleşmemiz mümkün değil. Bu zamana kadar çok iyi geldik ama bundan sonra ne olur dikkatsizlik yapmayalım. Lütfen etrafımızdaki herkesi uyaralım. Hepimiz işimizin, gücümüzün başına, çocuklarımız okullarına dönmek zorunda. Hepimiz eski yaşantımızı yeni normalin kuralları altında onlardan sapmadan devam ettirmek zorundayız. Yoksa gerçekten ülke olarak çok büyük bir bedel öderiz. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.